Sayın seyirciler, yerinde duramayan eğitim sistemimiz bir kez daha değişmek üzere. Mecburi eğitim on iki yıla çıkıyor. sekiz yıllık kesintisiz eğitim ise kaldırılıyor. Yerine bir artı dört artı dört artı dörtten oluşan kademeli sistem getirilecek. Buyurun izleyelim efendim.
Evet çocuklar, şimdi benimle tekrar edin. Ali topu at. Kaya topu tut.
Ali topu at. Kaya topu tut.
Kaya topu tut.
Öğretmen bey, öğretmen bey.
E, e, bakayım. Aa, e, çocuklar şu anda almış olduğum bir habere göre eğitim sistemimiz değişmiş. E, yani bir artı dört artı dört sistemine geçmişiz. Yani şu anda sınıfımız okul öncesi eğitim sınıfı olmuş bulunuyor. Biraz önce öğrendiğiniz her şeyi unutun.
Unutalım mı?
Evet unutun. Hadi bakalım hep birlikte söylüyoruz. Daha dün annemizin kollarında koşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken.
Öğretmen bey, öğretmen bey.
E, ne var? E, bakayım. E, evet çocuklar, sistem tekrar değişmiş. Bu sefer de iki artı üç artı bir çarpı iki sistemine geçmişiz. Yani içler dışlar çarpımı yaparsak bu durumda siz dördüncü sınıf oluyorsunuz. O zaman yazın bakalım. X eşittir Y çarpı Z bölü ikinin kosinüsü kaçtır? Süreniz iki dakika başladı. E, ama öğretmenim biz daha dört işlemi öğrenmedik ki. Sus lan!
Öğretmen bey, öğretmen bey.
E, efendim bakayım. Aa bak yine hadi şanslısınız. E, sistem yine değişmiş. Yeni sistemimiz bakayım. Bu ne lan? Evet, yeni sistemimiz dört dört iki.
Ne? dört dört iki mi?
Evet dört dört iki. Küçükler Ligi'nde oynuyoruz artık. E madem öyle kadroyu sayıyorum. Defansta Batuhan Abuzer, orta sahada Ayşe ve Zeynep, ileri uçta da Arda ve Meral. Çocuklar bakın ileri uçta basıyoruz, bol bol pas yapıyoruz. Hadi bakalım otobüslere. İlk maçımız Trabzon Hamsi Kuşu İlköğretim Okulu'nda deplasmanda. Beni takip edin. Lay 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 lay.
Eh be kardeşim ya. Değiştire değiştire iyice çorbaya çevirdiler şu eğitim sistemini ha. Öğrenci miyiz futbol takımı mı belli değil anasını satayım ya. Sayın seyirciler, Sosyal Güvenlik Kurumu rakamlarına göre on buçuk milyon işçinin bulunduğu Türkiye'de sendikalı işçi sayısı sadece dokuz yüz on yedi bin kişi. Başka da bir şey demiyor ve izliyoruz efendim.
Arkadaşlar kolay gelsin. Hayırlı üretimler.
Sağ ol Nasrettin Hocam, hoş geldin.
Hoppa!
Hocam ne yaptın ya?
Yok bir şey, yok bir şey. Sen işine bak. Hoppa Allah! Hocam ne yapıyorsun ya? Ya yok bir şey, işine bak sen. Hoppa!
Allah Allah ya hocam.
Hocam niye bu arkadaşı üzerimize atıp atıp duruyorsun ya? Ne yapıyorsun hocam sen? O arkadaş sendikalı bir işçi. Size sendika mayası çalıyorum.
Hocam hiç sendikasız işçi sendika mayası tutar mı ya?
Hmm, ya tutarsa?
Ee.
Sayın seyirciler, maalesef ülkemiz bir çocuk gelin cehennemi olma yolunda ilerliyor. Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği erken yaştaki evliliklerin Türk toplumunun aile yapısını tehdit ettiğini ve her dört evlilikten birinin küçük yaşlarda yapıldığını bildirdi. Buyurun izleyelim efendim.
Hmm, evet bakalım senin şu dosyana. Yaşını küçültmek için mahkememize başvurmuşsun.
Evet Sayın Hakim, benim doğum tarihim nüfus cüzdanıma yanlış yazılmış. O yüzden yaşımı düzelttirmek istiyorum.
Ee, peki kaç yaşında olduğunu iddia ediyorsun?
Vallahi en fazla on üç buçuktan on dört.
on dört mü?
He, on dört. Niye şaşırdınız ki?
Ya kardeşim sen bıyıklı mıyıklı kocaman adamsın. Nasıl on dört olursun? Küçül de cebime gir.
<laughs> Erken serpilmişim hakim bey. Benimki genetik biliyor musun? Kemikler biraz erken gelişmiş.
Ee, peki niye yaşını küçültmek istiyorsun bakayım sen?
Şimdi hakim bey, benim hanımın yaşını büyütmek için başvuru yaptık ama kemik yaşı en fazla on dörtmüş. O yüzden büyütemedik. Şimdi de diyorum ki en azından ben yaşımı küçülteyim ki o şekilde uyduralım yani. Yoksa etraftan tepki geliyor biliyor musun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şimdi on dört yaşında küçücük bir kız çocuğundan mı bahsediyorsun benim hanım diye?
He, ama on sekizine gelsin hemen nikah kıyacağım hakim bey. Hadi be hakim bey, yap bir babalık gözünü seveyim ya. Vallahi ya, gözünü seveyim yap bir babalık ya.
Dur sen dur, ben sana şimdi bir babalık yapacağım. Dur sen dur, ahlaksız herif seni. Yaz kızım, gereği düşünüldü. Şahsın nitelikli cinsel istismar suçu ile tutuklu olarak yargılanmasına ve cezaevine konmasına karar verilmiştir. Götürün şunu.
Cezaevimi itiraz ediyorum hakim bey.
Neye?
Cezaevine değil, ıslah evine göndereceksiniz beni. Be- benim yaşım on üç buçuktan on dört neticede.
La yürü git, atacağım şimdi kafana tokmağı. Küçül de yok ol emi.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar.